Muş'ta bulunan Karasu Nehri'nde balık ölümleri meydana geldi. Nehrin üzerini kaplayan ve kıyıya vuran ölü balıklar yöre halkını tedirgin etti.
Şu üstteki değer pH, onun altındaki sıcaklık. Evet. O üstteki olan şey e, pH oluyor.
Evet. Karasu Nehri'nde balıkların öldüğüne dair bize ihbar geldi bugün. Derhal ekiplerimizle beraber sahaya geldik. Şu anda ilk tespitlerimizde e, ekiplerimizin yerinde yaptığı inceleme sonucunda oksijen, pH ve sıcaklık değerlerinin uygun olduğunu gördük. Bundan sonra da e, balık numunesi ve su numunesi alacağız. E, suda kirlilik var mı yok mu, balıklarda bir herhangi bir zehirlenme var mı yok mu onu belirtmek için laboratuvarımızda göndereceğiz. Sonuçlarını inşallah beraber açıklayacağız. Tabii balıkların yaşaması bizim için önemlidir. Biz halkımızın besin kaynağı olan balıklarımızın ölmesinden rahatsızız. Sebebini bulduktan sonra inşallah e, bir de olmaması için elimizden geleni yapacağız.